Bulunmaya, katkıda bulunmaya adamış bir konfederasyondur.
Denizli İş Adamları Derneği Denizli Şubesi dört Ekim iki bin on üç tarihinde yeni yönetim kadrosunu oluşturmuştu. DİAD yeni kadroyu basına tanıtmak için bir otelde kahvaltı düzenledi. DİAD Başkanı Erdem Aydın yeni yönetim hakkında bilgi vermek için bir konuşma yaptı. Başkan Aydın, yönetimin yirmi bir asil, yirmi bir yedek üyeden oluştuğunu belirtti.
Bir asil, yaklaşık yirmi bir yedek ve üç denetleme asil e, yönetim kurulu üyesinden oluşan bir yönetim kurulumuz var. Yönetim kurulu başkanı olarak ben Erdem Aydın, başkan yardımcılarım Mustafa Can Pekdemir, Ahmet Övünç Elver, Mustafa Dündar ve Murat Ağacabay. Daha önceki yönetimimizden farklı olarak dört başkan yardımcımız var. Çünkü DİAD geçen yıl üç e, yabancı ülke konsolosunu e, Denizli'de ağırladı. DİAD'ın üye sayısından, DİAD'ın faaliyetlerinden ve DİAD'ın çapından kaynaklanan çok ciddi programlara vesile oluyoruz. Ve üyelerimizin hepsi, yönetim kurulu üyelerimizin hepsi çok yoğun iş adamları. Gönüllülük esasına dayanan işlerde biliyorsunuz herkes her zaman istenilen yerde olamıyor. Mesela bugün burada olmayan üç üyemizden birisi şu an İtalya'da, birisi Libya'da, birisi de sanıyorum Slovakya'da. Yani üyelerimiz de ülke ihracatına, ülke ekonomisine destek olmak için sürekli çalışıyorlar. Biz başkan yardımcısını dört adet oluşturarak daha iyi hizmet, daha iyi, daha güzel hizmet edebilmek için dört kişilik bir başkan yardımcısı ekibiyle çalışıyoruz. Murat Boyacı Sayman üyemiz, Ahmet Bora Yaşar, Mesut Gören, Hüseyin Moraloğlu, Mehmet Serin, Ali Çelikkol, Metin Aktürk, Sinan Bayram, Aykut Bildirici, Ufuk Karatepe, Sündüz Apalı, Fatma Aydoğan, Ali, Ali İrimazı, Ali Akınlı, Muammer Güler ve Veli Cengiz toplamda yirmi bir kişilik yönetim kurulu üyelerimizi oluşturuyor. Burada Sündüz Apalı ve Fatma Aydoğan Tosun yönetim kurulumuza dahil olan iki bayan üyemiz. DİAD, ESİDEF ve TUSKON bayan üyeye, bayan iş insanlarının, iş bayanlarının sektörde, sivil toplum kuruluşlarında ve her yerde yer almasını pozitif ayrımcılık olarak destekleyen sivil toplum kuruluşlarının başında geliyor.
Ayrıca Başkan Erdem Aydın, DİAD'ın amaçlarından ve ileriki projelerinden bahsetti. DİAD yönetiminde Sündüz Apalı ve Fatma Aydoğan Tosun isimli iki de kadın üye bulunuyor.
Amacı Denizli'nin dünyaya açılan penceresi, dünyaya açılan kapısı olan Denizli'de ihracat yapan yapmayan herkesi dünyayla tanıştırıp, dünyayla kaynaştırıp ihracatın ve dünya pazarının, global pazarın ürkünç, korkunç olmadığını, herkesin bunu yapabileceğini e, ispat etmek.
Denizli'deki leblebicimizden, Denizli'deki bakkalımızdan, en küçük dokumacımızdan herkes ihracat yaparak iki bin yirmi üç beş yüz milyar dolar ihracat hedefimize emin adımlarla ilerlemek için üzerimize düşeni bir sivil toplum kuruluşu olarak fazlasıyla yapmayı kendimize görev arz ettik. Gıda, tarım, hayvancılık, yani Denizli'de ve Türkiye ekonomisine yön veren tüm sektörleri içinde barındıran bir yönetim kurulu olsun, yönetim kurulu üyeliği, e, meslek paylaşımı olsun diye çabaladık. Denizli için, ülkemiz için hayırlı uğurlu olsun diyoruz.